Yeni bir günden yeni bir vlogla herkese günaydın. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar akşam yaptığım böreği göstereyim size. Çok güzeldi. Hele akşam, hele böyle akşam keser. Düşürdüm. Şöyle bakar mısınız? Bakar mısınız? Böyle böyle. Oh nasıl güzel böyle bol tereyağlı, peynirli. Çok güzel. Memo'ya hazırlıyorum şimdi, işe alacağız yanımıza. Ben ne yapıyorum? <laughs> Ben yemiyorum tabii ki. elli iki saati geride bıraktım. Saat dördü geçti. Hadi bakalım. Hedef yetmiş iki. Fazlasını yaparsak ne güzel ne güzel. Dediğim gibi on ikiden sonra da yemeyerek, tabii uyarak. Bugün kolay. Gün kısmı kolay. Gece kısmına <laughs> odaklanmam lazım. Öyle uyandık, dışarısına soğuk. Pufiyle tur attık. Uyardılar dışarı çıkmayın diye. Evden çıkmayın. Nasıl çıkmayacaksın evden? <laughs> Ne yapacaksın çıkmayıp da? <laughs> Ay çok soğuk olacak diye uyardılar. Yani çok büyük büyük soğuklar geliyor Ocak ayında. Hadi bakalım. <laughs> Soğuk demek kar demek, kış demek. Olması gerektiği gibi değil mi? Kar demek kış demek inşallah. Ama öyle yani haber verirken öyle veriyorlar. Evlerinizden dışarı çıkmamaya özen gösterin. Ne yapacaksın çıkmayıp? İşe gitmen lazım, alışverişe gitmen lazım. Köpeğin var, gezdireceksin. Ama buz dedim dedikleri kadar varmış. Böyle bir ayak attım. Dışarıya dedikleri kadar varmış. Memo'nun kesinini hazırlayayım şimdi. Bir tane yumurta soyayım. Yumurtaları önceden haşlıyorum. Biliyorsunuz demiştim, böyle onar onar haşlıyorum. Buzdolabına koyuyorum. Götürüyorlar, her biri bayılıyor. Ah, sonra bu kadar kahve içeyim. Kahve. Kahve candır. Hele açken. Aç değilsin aslında. Hiç aç değilim şu an. Hani öyle bir açlık yok. Hani aç hissediyordum da yiyordum ya. Öyle bir açlık yok. Sadece böyle bir midenin hmm, sırtına yapışmış gibi bir his. O kadar. Yani öyle guruldama yok, açlık yok, hiçbir şey yok. <laughs> elli iki saatten sonra ama dur bakalım ne olacak günün gele, geri kalan kısmında, değil mi? Kahveyi de çok abartmıyorum. Dediğim gibi abandım şu nane çayına. Yeşil çayım bitti benim. Benim yeşil çay, <laughs> yeşil çay almam lazım. Markete gitmiyorum gördüğünüz gibi. Hiç market <laughs> alışverişi yok. Belki bugün gideriz, yarın pazara. Tek tük böyle eksiğimiz olursa gideyim. Muz alacağım. Burada var gerçi iki tane de kalmayacak şimdi. Yarın ha, yaparsam, yarın da pazara. Belki bir uzatırım bir, birkaç saatte. Bana kalmayacak. Böyle bir muz alayım. Yulafım kalmamış.
Hmm. Öyle şeyler için gidebilirim bugün. Yarın pazar. Evet, hem kendimi oyalamış olurum. Dün e, saat kaçta gittim yatağa? Saat sekiz dedim Memo'ya ben yatıyorum. Hani böyle bir tık başın ağrımaya başlıyor falan. Yat dedi. Saat ona kadar. Sağ sol sağ sol. <laughs> Ay uy- uyudum ya. <laughs> Öğleden sonra. Hiç, <laughs> hiç uykum gelmedi. Böyle sağ sol zorla saat onda uyuttum kendimi. Anlayacağınız. Zorla uyuttum gerçekten. Hani bıraksaydım on ikiye kadar falan giderdi. Olsun, uyuduk ama. Yemek falan da yapmadım. Böyle sağ sol döndüm. İnsanın canı istemiyor. Evet, bir tık enerjin düşük olduğu için istemiyorsun. Ama bugün tekrardan full enerji. Hadi bakalım. <laughs> Hadi beni tutmayın tekrardan bakalım bugün. İşe gitme zamanı. Memo arabanın nerede olduğunu hatırlarsa gideceğiz inşallah. Sanki diyor bu taraftaydı.
Döneriz ya.
Sanki ne demek?
Döneriz.
Sabahın beşinde araba mı arayacağız? Zaten buz. Saçım birazcık toplandı. Birazcık birazcık bakar mısınız? Bir tık. Hı, hemen bağlarım. Ay dedim bir deneyeyim bakalım dedim toplanıyor mu? Kenardan da tokalarla düşmesin diye. Oh dedim dünya varmış. Bir tık daha uzun bırakmak lazım. Şöyle bir güzel topa toplayayım diye. Heh, bulduk arabayı. Uzayacak zaten. Şöyle. Uh, buz. Hala kar görebiliyoruz. Evet. Bizde olmayabilir ama <laughs> her gün iş yerine gelip, gelip karlara bakabiliriz Memo. Buz gibi burası, buz. Bakar mısın? Un gibi. Bu top olacak da. <laughs> Uyan Mehmet, uyan. Zeyno enerjik. O yüzden. Ya enerjimi nereye harcayacağımı bilmiyorum. Şimdi gireyim de.
Gel yine her sabah bereketine buradan geleyim.
Ha, orayı kapatmışlar. Şey yapmışlar. Bisiklet, bisiklet konan bir yere. Hmm. Ne denir ona? Kapatmışlar işte. Kamelya gibi bir şey yapmışlar. <laughs> Memo ile ona bakıyoruz. Bu da kocaman terastı. E, tamir ediyor. Neydi o? Kazı falan çalışmaları vardı ya. Onu da bitirmişler. Hemen göstereyim. Bakar mısınız? Kocaman beton. Korkuluklarını falan koyup Yazın kahve içeceğiz. Bir şey unutmayayım ceplerde. Burada ne var acaba? Ah. Ay diyorum burada ne var? Kameramın kılıfı. Şimdi. Oh soyun giyin. İyi ki almışım şu montu. Şu mont var ya şu mont. Nasıl sıcacık, nasıl güzel arkadaşlar. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Bak şimdi. Yuvarlandı. Daha kimse gelmemiş. Saat beşe beş varken başlıyorum ben Memo'ya. Hem kendime söz verdim. Hadi hadi demeyeceğim diye. Acele etmeyeceğim diye. Ama can çıkar huy çıkmazmış. Yine de bir tık yavaşım. Mehmet'e diyorum ben yavaşım değil mi diyorum bu yıl. Evet evet diyor. <laughs> Adam <laughs> ne desin bana? Ne desin de ne olsun. Suyumuzu dolduralım. Su candır, su hayattır. Gidelim çalışalım. Hazırım. Hemen durumu güncelliyorum arkadaşlar. Saat bire çeyrek var. Ve saat birde altmış bir saat aç kalmış olacağım. <laughs> altmış saati geride bıraktım. Sen niye bu kadar yakın durdun acaba bize? Şu arabaya çarpmadan binebilsem. Tamamdır. Ay çok mutluyum. Sadece su içtim. Su su su. İçim dışım su oldu. İyi içim dışım. Ama az kaldı. Hadi. Zaten gece on ikide olduğu için tabii. Daha on ikide altmış saat. İşte gece on ikide de daha on iki saat, yetmiş iki saat. Gece on ikide de inşallah uykuda olurum. Böyle bir güzel saat sayarak zayıflıyoruz. <laughs> Bir şeyin olacağı yok. Bundan önce de tek öğün yaptım ya iki gün. İşte o pastayı yemeden önce. Bayağı bir ödem falan atmışımdır. Bu sefer öyle bir şey yok. Yani kilo açısından. Bilmiyorum, tartıya çık- çıkmak istemiyorum. Kilo ile alakalı yapmadığım için böyle biraz midem küçülsün diye yapıyorum ya. Hani bir yerden başlamak lazım gibisinden. <laughs> Hep başlıyorum başlıyorum bir türlü sonu gelmiyor. İşte sonunu getiremediğim için de böyle dillendirmek istemedim. Ama iyi gidiyor ya. yetmiş ikiyi yapacağım. Fazlasını bilemeyeceğim ama yetmiş iki saati yapacağım. Kendimi motive ediyorum Zeyno. Bir ara böyle çok bir acıkır gibi oldum. Oldum yani, hissettim o boşluğu midemde. Ama dedim aman Zeynep, şunun şurasında ne kaldı? Yani tatlı tatlı yemekler de yapmak istemiyorum. Şimdi bakalım eve gidince ne yapacağız?
Millet aç. Gelsin hafta sonu. <laughs> Gelsin krepler falan. Duracağız mecbur, yapacak bir şey yok. Hiç yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir de bundan sonra şimdi üç günlük su orucu yapıyorum ya, öyle aç kaldım bitti gitti diye bir şey yok. Sonra hiç karbonhidratla şeker falan tüketmemem gerekiyor. Hani bunun bir faydasını sağlık açısından işte otofajiydi, oydu buydu. Sağlık açısından yap- hiçbir şekilde tüketmemem gerekiyor. O yüzden ne yaparsak yapalım yemiyoruz. Bitti. Sadece yulaf yiyebilirim. Protein yiyebilirim. Yumurta, yumurta, yumurta. on tane yumurta haşladım sabah. Diğer onu bitirmişler. on yumurta. Vallahi güzel. Böyle kayısı kıvamında yaptım onları. Yarın sabah beni bekler. Bak şunlara ya. Bak çoluk, çocuk oyuncakları. Ay ay ay. Herkes kafayı yedi. Ne yapıyor bu?
Bunlar yorukmamış.
Bir de iki tane. Warum, warum zwei Stück?
Keine Ahnung.
Keine Ahnung.
Zwei Stück, zwei Italiener.
Bu ikisi de İtalyan bunların. Ama küçük yaşlarda buraya gelmişler. sekiz dokuz yaşlarındaymışlar kuzenler. Hadi bakalım haydi. Haydi Mehmet. Ayrılamıyorlar. Su orucumun altmışıncı, altmış dördüncü saatinden herkese merhaba. Uyudum uyandım arkadaşlar, kahvemi bile. Şimdi bir kahve içeceğim. Bir güzel, bir güzel. Nasıl güzel uyumuşum, nasıl güzel uyumuşum anlatamam. Şu pufi olmasa var ya, var ya. Hiç uyanmayacağım. Sonra bir uyandım ama bir kalkasım gelmedi sıcacık yataktan. Dedim kalk Zeynep kahve iç. Saat on altı. Tam on altı. Yani geriye kaldı sekiz saat. Her türlü yaptık sayılır. Yani ben zaten yarın açacağım artık. Yarın bir ara bozarım onu. Hangi ara bilmiyorum. Dayanabildiğim kadar dayanacağım. Belki yarın bir sekiz saat daha. Şimdi gece on ikide sekiz saat olacak. Yok, ne sekiz ya? yetmiş iki saat olacak ya gece on ikide. E, sabaha kadar sekize kadar daha bir sekiz saat alın size seksen saat açlık. Devam et. Pazartesi olmasaydık işte devam ederdim. Ama bilmiyorum. Şu an hiçbir şey yok. İşte olmam da sorun değil. Geçen sefer başım dönmüştü. Bu sefer dönmedi. Dur kızım bak. Pufi.
Çakal hazır. Ay Lil şunda koltukları daha çıkarmamış. Yeni yıl gecesi için e, bahçe kısmından getirmişti onları. Dur kız. Dur. Hadi git bahçeye. Eniştem yatıyor mu acaba? Hah, kimse yok.
Gel.
Ay ne bileyim dedim, eniştem yatıyor uyuyorsa Pufi üzerinde yürüyüp yürüyüp duruyor ya. Merhaba.
Merhaba.
Böyle loş ışıkta ne yapıyorsun bakayım?
Of. Seni bekliyorum.
Ah, geldim. Ne yaptın kız, özledin mi beni?
Hmm, sen ne yaptın?
Ne yapayım?
Açlık nasıl gidiyor?
Ha kız gidiyor. Bakalım.
Gidiyor mu?
E, bu akşam on ikide yetmiş iki saat olacak.
Hmm.
Evet. Kız çok karanlık burası.
on iki demeyeceğim. Orada daha şey var.
Ah. Aman Allah'ım. Pufi.
Yılbaşıya özel.
Nereden aç?
Yılbaşı eğlencemize hoş geldin.
Yılbaşı eğlencemize hoş geldiniz. Ne güzel.
Pufi gel.
Bu koltuklar iyi geldi. Burada yatıyorsunuz bakıyorum.
Bunlar gitmeyecekmiş Nisan'a kadar.
De eniştem vermez. <laughs> Bakın.
Nisan'a kadar buradaymış bunlar.
O belli zaten. Böyle yatacak. Sıcacık. Yatacak yer olsun. Sen ne yaptın? Oğlum tamam.
Ne yapalım? Dün hallettik.
Hallettiniz mi?
Evet, güzeldi.
Ah. Mayko hala tabloyu görmedi büyük ihtimal. Hiç aramadı. Haberi var mı?
Ben göstermedim daha.
Videoyu da izlemediyse.
İzle, izlemem.
Ha, geriden geliyor biliyorsun değil mi?
Kesin izlemiyor.
Oh, ben bu akşam on ikide yetmiş iki saat olacak ama on ikide de bir şey yemek olmaz dedim kendimce.
E herhalde yani.
Yani yarın artık hangi ara uyanırsak acıkırsak biraz daha uzatabilirim yani. Yarın pazar, o yüzden ekstradan böyle denk getirdim. Pufi.
Pufi
Orada kurabiye şey eniştemin zulası orada. <laughs> Tatlılarla. O yüzden oraya gidiyor. Dimoş nerede?
uyuyor içeride.
Uyuyor.
Gidelim.
Gidelim. Gidelim tur atalım. Biz dün ne güzel bahçede oturduk böyle karanlığa kadar kuzularımla.
Gördüm.
Artık git ol. Kızım benim. Ne oldu? Ne oturdun oraya kukla gibi? Hadi bak. Hadi kalk Leylüş'üm.
Atlattık yani.
Bu tepsiler ne dışarıda Leylüş'üm?
Onlar senin.
Bir, emin misin?
Evet.
Bu büyüğünde ne getirmişim? Ay çok karanlık. Bun...
Bunda aa,
Hadi bunda böreği getirdim. Yeni.
bunda uzun zaman önce bir şey getirdin.
Uzun zaman önce.
Aha.
Tamam. Benim evde ben de görmedim bu tepsimi. Sendeymiş demek borcamı.
Hmm. Sonra bir de Beria'ya humus vereyim.
Humus mu vereceğim?
Hı hı.
Sen mi yaptın?
Evet.
Tamam ver. Yer vallahi afiyetle. Karardı ortalık. Hadi Pufi. Nerede bu? Ha, gömeyim de. Yürü. Senin saksılarında hala <laughs> kar var. Bir yerde yok, tek senin saksılarda Leyluş.
Yukarıda vardır orada.
Bahçede vardır biraz da.
Bahçeler.
Hiçbir şey yok masada. Öyle şu. Ben sabah geçtim. Yani öğleden sonra da bir şey koymuş olabilirler. Ha, koymuşlar burada. Kız bunlar ne? Baston gibi.
Okey.
Ha, hokey aletleri.
Bak benim Airap duruyor.
Ha, senin mi o?
Hı.
Ha, bakalım turu da bitirdik.
Aslında çöpe atmak lazım. Kim ee, alır onu.
Belki ihtiyacı olan biri vardır. Dursun orada.
Kaynatıp kullansın.
Hadi kızım bu taraftan.
Gel oğlum.
Neden yaptın humus?
Ne?
Humus neden yaptın?
Humus neden yapılıyor?
Nohut.
He.
Ne bileyim ben.
Tahin, nohut, limon, sarımsak, kimyon, tuz, biraz acı pul biber.
Şey, Lidl'dan vegan humuslar alayım, böyle kırmızı mercimekten de var.
Onlar bir takım uydurma şeyler.
Hı.
Asıl humus nohuttan yapılır.
Madem diyor. Ben bilmiyorum.
Öyle.
Oh, ver bakalım Leyla. Şunu Derya'ya humusu götürelim. Çok sevinecek. Sabah sabah ekmeğine sürüp sürüp yiyor onları.
Hmm.
Kendi de yapıyor bazen.
Ekmek niyetine de geçiyor humus, humus.
Zeytinyağı. Yok, o böyle bandıracak ekmeği kızartıyor bazen. Böyle bir alıyor kızarmış ekmek, bandırıyor içine.
Çubuk krakerler var ya, onlarla da güzel oluyor.
Olur. Esne esne bir hali oldum. İnşallah akşama da öyle kuzu gibi uyurum ben.
İnşallah.
on ikiye kadar bari. Uyuyabilsem iyi olacak. Sonra bir uyanacağız, sabah olmuş zaten. Değil mi oğlum? Oh, ellerine sağlık.
Sen de yiyebilirsin.
Az güzel koktu.
Hmm. Sarımsak.
Ben de yarın yiyebilirim.
Aldım.
Teşekkürler. Hadi bakalım, humusumuzu da aldık, gidelim eve. Pufi'yi bıraktım. Neto'ya kadar gidiyorum arkadaşlar. Gideyim bakayım. Memo'ya dedim biraz gezineyim, zaman geçsin Mehmet. Senin yatman gerekmiyor mu diyor bana. Dedim yok. Hiç öyle bir şey ge- <laughs> gereksinimi hissetmiyorum. Yatıp da ne yapacağız? Dedim ben bir dolanayım. Ben kendime muz alayım. Tabii ki tahmin ettiğim gibi muzları yemişler bugün evde ikisi de. İki fare de evde. Hemen çips sipariş verdiler. Onlara çips alacağım. Muz alacağım. Avokado varsa güzel alacağım. Kızım dedi biraz sert olsun. Biraz yani çok da sert olmasın çünkü günlerce beklemem gerekiyor olgunlaşması için.
Birazcık sert olsunmuş. Çok da yumuşak olmasınmış. Olmuş buymuş. Bakalım.
Zum Beispiel spendet man diese für den Verein.
Äh, haben die das auch verstanden?
Die, die können das.
Von einem Euro steckt sich dann vielleicht achtzig Cent selber ein, dann sind zehn, zehn Cent davon sind nochmal Kosten für irgendwas und zehn sind irgendwas.
Ja, ja,
Ja? Ja, gut zu wissen, dann stelle ich das nächste Mal. Aber ich bin da immer so ein bisschen.
Also, ja, ja, aber hier so Plus ist ja schon eigentlich so. Also wenn die wirklich angeben, an wen das gehen soll und so, dann natürlich haben die so Spenden, wir machen etwas damit.
Und kennst du dieses
Ja, natürlich.
neunzig Prozent weg, egal.
شريت هادشي كامل وقرعت ما بغا نعطيها لك أنا. ما كاينه اه كاينه.
Chips. Chips.
Ufaktan bir yağacak gibi duruyor. Emin değilim ama. Bakar mısınız? İnşallah. Başlamış. Alışverişi yaptım. Böyle gözüme kestirdiğimi aldım arkadaşlar. Bir sürü de ceviz, badem, fındık aldım. Onlarla kendime tatlı yapacağım. Bir de e, şey, bitter çikolata aldım ya. Hı. Böyle hem onunla hem işte cevizlerle böyle ceviz, badem, fındık şeyde gördüm. Bu Reels videolarında gördüm. <laughs> Biri yapmıştı. Ben de böyle kendime atıştırmalıklar yapıp kenara koyacağım bulunsun. Yiyeceksem güzel şeyler yiyeyim değil mi? Şeker olarak. Evi mis gibi kaburga kokusu sardı. <laughs> Fırında kaburga yapıyorum. Ay bu arada şunları aldım. Birazdan çorba yapacağım arkadaşlar. Yarına bırakmayacağım. Hem zaman geçsin. Şunlarla meşhur e, Almanların patates çorbasını bilmiyorum biliyor musunuz? Bu böyle bunun içinde ne varsa her birini bir e, tencereye koyup dört patates falan içine atıyorsun çorbanın. Sonra kaynatıyorsun, çorbanın değil suyun içine kaynatıyorsun bunların her birini. Tabii ben sarımsak da ekliyorum çünkü bu şeyde hani hazırlanmış o zaten. İşte pırasa var içinde, havucu, o, oydu buydu, her şey içinde. Ben de kendimden birazcık sarımsak ekleyip dört patates böyle bir iri iri doğrayıp sonra eziyoruz eziciyle. Mercimek çorbası gibi düşünün. Ha böyle sebze çorbası oluyor. Onları görünce hadi dedim Bulgaristan usulü patates çorbası yaptık. <laughs> Taneli taneli. Bir de Alman usulü yapayım. Hem bana yarına sebzeli çorba olur. İlk çünkü gıdayı vazgeçtim şimdi. Muzlu, muzlu da aldım da puding neydi o? Puding değil de smoothie falan yapacaktım ya. Dedim Zeynep oynama. Oynama öyle şeylerle. <laughs> Onu her gün yapacak hali yok senin. Yani e, realist olmam lazım. Böyle ay oydu buydu yapmayacağım. Ama canım bir şey çekiyor mu Zeynep diye sorun bana. Hayalimde mozzarellaları gördünüz değil mi? Aldığım mozzarella. <laughs> Pizza. Nasıl canım pizza çekiyor. Fakat kendime yulaflı pizza yapacağım. Yarın öğleden sonra büyük ihtimal yiyebilirim katı gıda. Çünkü baştan böyle çorbaydı. Sonra bir saat sonra bir şey daha. Böyle yavaş yavaş bağırsakları çalıştırabilmem adına yavaş yavaş beslenmem gerekiyor. Ya da pazartesine bırakırım artık pizzayı, bilmiyorum. Yulaflı böyle mercimekli tabanı öyle bir şey olacak. Ben bir pizza yiyeceğim. İnşallah. Kendime ödül olarak onu verdim. Ama bu akşamlık bu kadar. Yemek yok. Geriye kaldı dört saat. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.